Projemize şöyle veranda ekletebiliriz. Burada bir sürü modeller var. Sence hangisi güzel?
Hepsi güzel.
Ya Ali ama sen hiç yardımcı olmuyorsun ya.
Mavi. Bak sana dedim ya. Ev konusunda benim fikrim önemli değil. Senin fikrin önemli. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen çocuklarımla evin içinde ol da orası bana cennet olur.
Ya Ali sen niye bu kadar tatlısın ya?
Bu sayfada ne var?
Burada da bahçemiz için birkaç tane sera modeli var. Onları da göstereyim. Ya Ali, biz böyle evimizi planlıyoruz ama baban evden ayrılmamızla ilgili ne diyecek acaba? Yani ya karşı çıkarsa?
Vallahi ben babamla konuştum. Gitmenize bir sakınca yok dedi. Hatta siz gidin, ben de kafa dinlemeye gelirim dedi. <laughs>
Oh ya. Ay vallahi çok rahatladım Ali. Tamam o zaman devam edebiliriz.
Ne oldu şimdi?
Hiç. Öyle teşekkür etmek istedim.
Niçin?
Beni sevmekten hiç vazgeçmediğin için. Beni hep mutlu ettiğin için. Her şey için. Ya sen benim canımsın ya.
Sen de benim.